Siyonist rejimin sözde Cumhurbaşkanı Herzog'un Türkiye'ye gelmesine tepkiler sürüyor. Herzog'un Cumhurbaşkanı Erdoğan resmi davetlisi olarak kabul edilmesi İstanbul'da da protesto edildi.
לכל העמים באזורנו.
Siyonist rejimin sözde Cumhurbaşkanı İshak Herzog'un Türkiye'ye gelişine tepkiler büyüyor. Bir tepki de Mavi Marmara Derneği üyelerinden geldi. Mavi Marmara Derneği tarafından Fatih Saraçhane Parkı'nda basın açıklaması düzenlendi. Grup adına basın açıklamasını okuyan Mavi Marmara Derneği Başkanı İsmail Songür, işgal rejimini tanımadıklarını ve işgalcilerle yapılan işbirliğini kabul etmediklerini belirtti.
Türkiye'nin de milli güvenliğini tehdit eden çeteleri ve örgütleri fonlayan on beş Temmuz darbe girişiminin bir tarafgiri, Orta Doğu'daki kronikleşen birçok problemin esas, esas tetikleyicisi olan bu yapı ile yapılan bu siyasi yakınlaşma daha büyük problemlere kapı aralayacaktır. Halkın iradesini yok sayarak ve kendi vatandaşlarının hukuki mücadelesi hala devam ediyorken bu tür bir yakınlaşmanın ülkemizdeki adalet sistemini yerle bir edeceğini biliyoruz.
Basın açıklamasının ardından İlk Haber Ajansı muhabirine konuşan Genç İ H H Başkanı Abdullah Muhammed İslam, Siyonistlerin güvenilmez olduklarını vurguladı.
İsrail'le kurulacak olan herhangi bir ilişkinin hiçbir şekilde fayda sağlayamayacağına inanıyoruz. Bu zamana kadar ki bu anlaşmalar, İsrail'in sözünde durmayışı bunun en bariz örneğidir. Onun için biz İsrail'e güven olmaz diyoruz. İsrail'le hukuki zeminde görüşülmez diyoruz. İsrail'le herhangi bir normalleşme süreci olmaz diyoruz.
İlk Haber Ajansı mikrofonlarına konuşan Ferdinaz Koyuncu ise Mavi Marmara'da verilen on şehidi unutmadıklarını dile getirdi.
Biz halen Mavi Marmara'da bize yapılan saldırıyı, on tane şehit verdiğimizi e, bugüne kadar unutmuş ve unutmayacağız zaten de. Tarih de yazmış zaten bu mevzuyu.